Biyoenginar Lab kanalına hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugünkü konumuz biraz ciddi bir konu. Bugün skolyozdan bahsedeceğiz. Zaten başlıktan da gördüğünüz üzere. Öncelikle skolyozun dört türü vardır. İdiopatik, e, nöromüsküler, konjenital skolyoz ve doğuştan gelen skolyoz. Kusura bakmayın, ara ara notlarıma bakmak zorundayım çünkü unutuyorum. İdiopatik skolyoz yani benim skolyoz, benim e, olduğum skolyoz türü. Nedeni belli değil. Omurganız S ve C şekilleri çizebiliyor. Asimetrik bir duruş bozukluğu var sırtınızda ve omurganızda. Dediğim gibi nedeni belli olmuyor. S ve C de çizebilir. Aynı zamanda kendi eksen etrafında da dönebilir omurlarınız. Tehlikeli bir skolyoz. Gerçi bütün türleri tehlikeli. Bir diğer ise nöromüsküler skolyoz. Kas ve sinir, sinir hastalıklarından dolayı oluşan bir skolyoz türüymüş. Diğeri ise konjenten, konjen, konjen, konjenital skolyoz. Heh. Konjenital skolyozda ise anne rahminde çocukta çocuğun omurları oluşurken bir anormallik oluşuyor. Ve çocuk doğup yaş doğup yaş almaya devam ettikçe bu anormallik skolyoza dönüşüyor. Buna deniliyormuş. Bir diğer ise doğuştan skolyoz. Bu da direkt anne rahminde e, çocuğun omurunda oluşan bir skolyoz türü ve çocuk yaş almaya devam ettikçe de gelişen bir skolyoz türü. He, tedavi süreci nasıldır? Tedavi süreci üç aşamadan oluşur. Birincisi gözlem, ikincisi korse tedavisi, üçüncüsü de skolyoz ameliyatı. Gözlemde çocuk küçük yaşta ise ve derecesi az ise bir bakılır ya da büyük yaşlardaki çocuklarda, büyük yaşlardaki insanlarda da bir ilk başta bir bakılır. Skolyoz derecesi artıyor mu, artmıyor mu diye. Ya da artıyorsa ne kadar sürede ne kadar artıyor diye bir bakılır. Önüne geçilmedi, çok sıklıkta iler, artmaya başlıyor ya da hastanın yaşı büyük ve derecesi çok fazla. Korse tedavisine başlanır. Biraz önce söylediğim yanlış oldu, kusura bakmayın. Hasta büyükse ve e, derecesi çok fazla ise korse tedavisine başlanmaz. Küçük yaşta, yaştaki çocuklarda ve az dereceli olan çocuklarda korse tedavisine başlanır. İyileşiyor mu, hala artmaya devam ediyor mu, ne kadar artıyor diye. Bu da önüne geçilmezse en son e, en son çare olan skolyoz ameliyatına başlanır. Skolyoz belirtileri nelerdir? Duruşta bir bozukluk, dik durmada zorlanma, solunum yetmezliği, nefes darlığı, e, omuzların boylarında bir eşitsizlik veyahut annemin bende fark ettiği kürek kemiklerindeki dengesizlik. Yani bunu da nasıl anlayacaksınız? Lütfen sevdik, sevdiklerinizi hazır evdeyken bir sarılın.
Ellerinizle kürek kemiklerine bir dokunun. Ve kürek kemiklerinde bir eşitsizlik, bir dengesizlik söz konusuysa lütfen acilen beyin cerrahına gidin. Zaten beyin cerrahı ilk başta yapacağı şey şu olacak. Sizi eğecek doksan derece ve sırtınıza bir e, açı ölçer koyacak. Artık ona ne deniyor bilmiyorum. Bizim kullandığımız açı ölçerler mi onu da bilmiyorum. Sırtınıza bir açı ölçer koyacak ve skolyozunuzun, skolyozunuzun derece, derecesini ölçecek. Sonucunda da dediğim tedavi süreçlerinden geçeceksiniz. En son çare dediğim gibi skolyoz ameliyatı. Çünkü skolyoz ameliyatı çok zorlu bir ameliyat. Takdir edersiniz ki bütün çevresel ve e, merkezi sinir sistemler omurgadan geçtiği için çok zorlu bir ameliyat ve en son çare olarak onu yapıyorlar. O yüzden korkmayın lütfen. Gerçi skolyoz ameliyatından da korkmanıza hiç gerek yok. Sonuçta tedavisi var. Tedavisi olan bir hastalık. Ömür boyunca hiç tekrarlanmayacak bir hastalık. Korkmayın. Ee, ben doktorumdan çok memnun kaldım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu skolyoz ameliyatının iki türlüsü var. Bir omurganızı bedeninizden çıkarıp platin takıp tekrar içine koyulan. İkincisi ise omurganız bedeninizde kalıyor. Platinleri sizin içinizdeyken koyuyorlar. Ben de bu ameliyatı yaptı. Yaklaşık beş altı saat sürdü diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Zaten ameliyatta bir sıkıntı yok. Şayet doktorunuza güveniyorsanız ameliyatta hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Asıl olay ameliyattan sonra, sonra iyileşme süreci. Ee, direkt ameliyattan sonra sizin röntgeninizi çekiyorlar zaten sırtınızın. Bakıyorlar olmuş mu, tam takabilmiş miyiz? Her şey yolundaysa sonra sizi dinlenme odasına alıyorlar. Bir bandaj yenileme e, süresi oluyor. Yani dikişleriniz iyileşesiye kadar omurganızı diktikleri yerlere bandaj kapatıyorlar. Burada galiba sanırsam kan, kan pıhtıları ve irinler oluşuyor. Onları da şöyle sıka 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 çıkartıyorlar ve bandajı tekrarlıyorlar. Ağrılı bir ameliyat hiçbir şekilde değil. Pardon, ağrılı bir işlem değil. Zaten ameliyattan sonra sırtınızı komple hissetmiyorsunuz. Yani gerçi bende öyle oldu. Bende idiopatik skolyoz vardı. Yani nedeni belli olmayan skolyoz vardı. Ve omurgam iki S çiziyordu. Bir de kuyruk sokumunda da yamulma vardı. Ben de öyle oldu. E, omurgamı komple hissetmediğim için zaten hiç acımadım. Aksine rahatlatan bir bandajlama süresi bu. Yani rahatlıyorsunuz o çıktıkça. Ondan sonra doktor e, bayağı uzun yıllar boyunca e, size diyor ki her randevunuzda şu kadar sene sonra gel. İşte ya da ne bileyim yeni olduysanız şu kadar ay sonra, şu kadar hafta sonra, şu kadar sene sonra tekrar gel diyor. Ben on iki yaşında oldum. E, yirmi yaşına kadar, yanlış hatırlamıyorsam yirmi yaşına kadar Sürekli doktor kontrolüne gittim. <clears throat> En son gittiğimde bana yirmi üç yaşında, yirmi iki yaşında tekrar gelebilirsin dedi. Ama gelmene gerek yok. Herhangi bir sıkıntı olduğunda gel. Hani onun dışında hiçbir sıkıntın yok dedi. Ee, ameliyat olduğunuzda yakın bir zaman, artık bir iki ay, yatakta kendi başınıza dönemiyorsunuz. Döndüğünüzde de zaten yan duramıyorsunuz yatakta. Arkaya bir yastık koymak gerekiyor illaki. Artık ağırlık mı yapıyor platinler de aşağı doğru çekiyor, hiçbir fikrim yok. Ee, zaten belli bir süre boyunca dik duruyorsunuz ameliyattan sonra. Ee, o işlem işlemden geçtiği için maalesef kambur durmanıza izin vermiyor. Dik duruyorsunuz. İstemsiz bir şekilde dik duruyorsunuz. Çok dikkat etmeniz lazım. Ameliyattan sonra artık ne kadar zaman bilmiyorum. Birkaç ay galiba. Hiç darbe yememelisiniz, düşmemelisiniz. Çok ağrılı bir ameliyat olduğu için benim doktorum, yani bana söylediği, her omurumun arasına ağrı kesici ilaç koymuşlar ve bunlar zaman içinde çözüldükçe sırtınızda bir e, sivilcelenme söz konusu oluyor. Ama üzülmeyin, bunun da bir tedavisi var tabii ki de. Bu da geçici bir geçici bir sorun. Çok şükür. Şunun bir omur, omurga olduğunu düşünün. Şu ortasını, yani artık büyük dereceli olan S'ye gelen kısmını hissetmiyorum hala da. on on bir yıl oldu ama hala da orası hissiz. Ama çok dikkat edin. Yani ameliyat olsanız bile, bakın dediğim gibi benimki on on bir yıl önceydi. on on bir yıl önce olmuş olsa bile hala da sabah kalk-, kalktığımda kazık gütmüş derler ya, aynen öyle kalkıyorum. Yani tuvalete gidiyorum, atıyorum diye kalkıyorum. Hala daha e, sabah kalktığımda e, belimi hareket ettirmekte zorlanıyorum. Yavaş yavaş buz, adeta buzdan suya döner gibi yavaş yavaş açılıyorlar. Alışıyorsunuz belli bir zamandan sonra. Onlar da gelip geçici oluyor. Buradan öğretmenlere ve hocalara sesleniyorum. Özellikle küçük yaştaki çocuklara lütfen çok fazla kitap taşıtmayın. Yani inanın bana, servisle gelseler bile atıyorum okula, sınıfa kadar o çantayı taşıyorlar. Sınıftan servise kadar o çantayı taşıyorlar. Yani lütfen bu konuda biraz dikkatli olalım. Özellikle şu teknoloji çağındayız. Yani ne olursunuz, ben hatırlıyorum ilkokul zamanlarında şöyle kalın kalın kitaplar taşırdık biz. Şu kadar boyumla şu kadar kitaplar taşırdım. Yani ne gerek var? Bazen taş, boşu boşuna taşırdık. Yani götürdüğümüz kitabı hoca hiç yüzüne bile baktırmazdı. Ondan ders bile işlemezdi. Ne olur bu konuda dikkatli olalım. Ee, dediğim gibi birçok farklı sebepten ötürü skolyoz olabiliyor ama bana kalırsa bu ağır çanta taşımak da buna sebebiyet veriyor. Ya da duruş bozuklukları da buna sebebiyet veriyor.
Çocuklarınızı kontrol altında tutun. Dediğim yöntemi yapın. Sarıldığınızda kürek kemiklerinizi elleyin. Yaşınız çok geçmiş olsa bile lütfen e, doktora gitmekten korkmayın. Ameliyat olmaktan da korkmayın. E, ben doktorumdan çok memnun kaldım. Çok fazla doktora gittim. İnanın bana hepsi cidden cerrah. Yani kesme biçmeye meraklı insanlardı. Ama doktorumu çok seviyorum. Hala daha çok seviyorum. E, doktorum hakkında bilgi almak ya da bu skolyoz hakkında bilgi almak isterseniz lütfen bana sormaktan çekinmeyin. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu konuda her türlü yardımda bulunabilirim. Her süreci kendim yaşadım, kendim tattım. O yüzden her süreci size detaylı bir şekilde anlatmak isterdim. Lakin genel olarak bu skolyoz kavramını ya da tedavisini, iyileşmesini almak istedim. Ama dediğim gibi herhangi bir aşamasında yardım almak ya da e, bana soru sormak istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Umarım hiçbiriniz bu meret hastalığa yakalanmazsınız. Sağlıklı günler dilerim efendim. Kendinize çok dikkat edin. Umarım e, konuyu düşündüğüm gibi size aktarab-, güzel bir şekilde size aktarabilmişimdir. Dediğim gibi görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.